Herkese merhaba, Acil Matematik kanalına hoş geldiniz. Analitik Geometri fasikülünde test 8'in çözümleriyle devam ediyoruz. Birinci sorumuza başlayalım. Dik koordinat düzleminde AOB eşkenar üçgeni verilmiştir. AOB eşkenar üçgenin D doğrusunun üst tarafında kalan kısmı D doğrusu boyunca katlandığında A noktasının yeni konumu AB kenarı üzerindeki A üssü noktası olmaktadır. Sarı renkli bölgenin alanı 21 kök 3 birim kare olduğuna göre D doğrusunun x eksenini kestiği noktanın apsisi kaçtır denilmekte. Şimdi dostlar bakın bize ne demiş? Sarının alanı 21 kök 3. Biz ne biliyoruz? Eşkenar üçgenin alanı neydi? Bir kenarı A birim olsun. Alan neydi arkadaşlar? A kare kök 3 bölü 4. Şimdi ben şu kenar zaten buralar 2'ye 2 doğru olacak. Bu arkadaş direkt bunun üzerine katlandığından dolayı burası 2 eş parça ki zaten burası da eşkenar üçgen olacaktır. Şimdi şuraya x diyecek olursam büyük eşkenar üçgenimizin bir kenarı ne oldu dostlar? X artı 4. Pekala yazalım. Hani büyük eşkenar üçgen alanından şu pembeyi çıkarsam sarıyı bulacağım. Bu sayede x'i bulabilirim. Büyük eşkenar üçgenimizin bir kenarı x artı 4. A kare kök 3 bölü 4 mantığıyla büyük alandan şu kırmızı yani maviyle taradığımız eşkenar üçgen alanını çıkartalım. 4 bir kenar 4 yani a kare kök 3 bölü 4 mantığıyla bu şekilde gelecektir. Bu da ne eşitti? 21 kök 3'e. Tamam dostlar, bakın x artı 4'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4. Şurada sadeleştirirsem 4 kök 3 gelecek. Karşıya atarsam 25 kök 3 olacaktır. Kök 3'leri de sadeleştirelim ve çapraz çarpım yapacak olursak x artı 2'nin karesi 100 geldi. Demek ki x artı 4 10 veya eksi 10 olacak ama eksi 10 olduğunda x eksi 6 gelmek zorunda ki biz onu uzunluk olarak almıştık. Yani diğerini yazmayalım hiç. X 6 geldi. Demek ki şurası 6. Oradan eşkenar üçgenimizin bir kenarı 10 birim olmakta. En azından biz şu uzunlukları bulabildik. Buralar 6. Bize D doğrusunun x eksenini kestiği noktayı sormaktaydı. Yani şunu uzatacak olursak şu kestiği yeri bize sormakta. Peki ben ne biliyorum? Sonuçta bu tam olarak burası katlandığında buraya geliyorsa burası bir açıortay olmak zorunda ve burası da 60 dereceydi. Yani 30'u 30. Şurasının da 60 olduğunu biliyorum ve iç ters açıdan şurası da 30 olacaktır. Şimdi üçgende ne biliyorum? 2 iç açı bir dış açı olduğu için buraya da 30 kaldı. Yani şurada bir ikizkenar üçgen çıktı. Biz buraya 6 demiştik. Demek ki burası da 6 birim. Yani D doğrusunun x eksenini kestiği noktanın apsisi eksi 6 olarak gelecektir. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı.
Soru 2 ile devam edelim. Dik koordinat düzleminde B sıfırdan büyük olmak üzere A, B, C, D noktaları verilmiştir. Alan ABC şu üçgenin alanı ile alan DBC şu üçgenin alanı, yani şurasıyla şuranın alanları birbirine eşitmiş. AD doğrusunun denklemi nedir diyor. Şu denklemi sormakta bize. Hiç uzatmayalım arkadaşlar. Yani B'nin koordinatını, D noktasının ordinatını direkt hani formüller üzerinden yapalım. Öncelikle şu üçgenin alanını yazalım. Bakın şuradan tabana bir dik çekecek olursam zaten taban eksi 6'dan 10'a 16 birim. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den şu ABC üçgenin alanını bulalım. Bakın buranın zaten ordinatını eksi 4. O zaman bunun x ekseni olan uzaklığı 4 birim. Yani yüksekliği de bulduk. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 32 birim kare gelecek. Hemen hızlı bir şekilde bakın, çok düşünmek istemiyorum. Hani şu üçgenin alanını da determinant yöntemiyle bulalım. Nasıldı dostlar? Zaten koordinatları belli. Bu şekilde yazalım. 0'a B, 10'a 0, 4'e eksi 4. Bir de en üsttekini tekrardan yazıyordum. Başınızda 1 bölü 2 çarpanı vardı. Onu en son ekleriz. Bakın şu şekilde çapraz çarpalım. 10b çarparsak 0, çarparsak 0. Bir de aynı şekilde dostlar şöyle çarpalım. 0, eksi 40 ve 4b. Soldakileri bileşenlerimizi toplarsak 10b gelecektir. Sağdakileri toplarsak 4b eksi 40 gelecektir. Alan nasıldı? Alan nasıl yazılıyordu? Alan DBC diyelim. 1 bölü 2 çarpı mutlak değer içerisinde bu ikisinin farkı. Bu ikisinin farkı ne gelecektir? 10b'den 4b çıkartın 6b eksi eksi 40'tan artı 40'a dönecektir. Bunun da ne olmasını istiyorduk? 32 birim kare. Hani buradan şu ikileri götürürsem b zaten pozitif bir sayı olduğu için 40'ta pozitif, bu zaten mutlak değer içerisinde sıfırdan büyük. Yani mutlak ihtiyacımız da kalmadı. Buradaki ikili sadeleştirirsek 3b artı 20 diye gelecektir. Bakın 3b 12, b de 4 olarak bulunur. Yani b'nin ordinatını zaten buldum. Bir daha burada hani benzerlik gibi özellikleri kullanıp üçgen mantığını yapmadık. Direkt formüller üzerinden devam ettik. 0'a 4 noktası. Şimdi ben bu AD'nin denklemini yazmak istiyorum. Bakın şuraya alfa diyecek olursam eğim neydi? X eksenine yapılan pozitif yönlü açının tanjantı 4 bölü 6 yani 2 bölü 3. Eğimi biliyorum. Geçtiği bir tane noktayı da biliyorum. Hızlı bir şekilde eğimi ve bir noktası bilen doğrunun denklem formülünü kullanalım. Y eksi geçtiği noktanın ordinatı eşittir eğim çarpı x eksi geçtiği noktanın apsisi. Şuraya 3 ile çarpalım. 3y eksi 12. 2x'i de 2'yi de içeriye dağıtalım. 2x olarak geldi. Hepsini eşitliğin sağ tarafına toplayacak olursam 2x eksi 3y artı 12 benim AD doğrumun denklemi olacaktır. Doğru cevap seçeneğimize bakalım.
C şıkkı olarak gelecektir. Soru 3 ile devam edelim. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde K noktasında kesişen iki doğru verilmiştir. Sarı renkli bölgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmakta. Şimdi şu kesiştikleri noktayı işaretlemek istiyorum. Buranın apsisi üzerinden yürüyeceğim. Şimdi buraya alfa dersem bakın bu soldaki üçgende yani bu alfa açısına dair 1'e 2'lik bir oran var. Şuraya da beta diyecek olursam iç tersten burası da beta. Burada da nasıl bir oran var arkadaşlar? 2'ye 1'lik bir oran var yine. Bunları kullanacağız. Öncelikle şunu yapmak istiyorum. Ben şuranın apsisi diyorum ki buranın apsisi 2t olsun. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Bakın bu üçgende 1'e 2'lik bir oran vardı. Buradan buraya nedir arkadaşlar? Şurası zaten 6 birim. Burası da 2t birim. Yani totalde 2t artı 6 birim diyecek olursam. Nasıldı? 1'e 2'lik bir oran vardı. O zaman burası ne gelecektir? T artı 3. Bakın şu üçgen ile şu üçgende bir benzerlik yaptık. Şimdi aynı olayı burada kullanalım. Sonuçta burasının ne olduğu belli. Burası 2t eksi 3. Burası da t artı 3. Şu beta'ya bakacak olursanız karşısı 6, komşusu 3. O zaman burada da dikey bölü yatayda ikilik bir oran var. Yani şu karşısı t artı 3, komşusu 2t eksi 3. Burada ikilik bir oran olacak. Bir çapraz çarpım yaparsak t artı 3 eşittir 4t eksi 6. Buradan da 9 eşittir 3t dersek t'yi 3 olarak buluruz. O halde şimdi ben t'yi 3 olarak bulduysam bakın buradakileri sileceğim. Sarı renkli bölgenin alanını nereden bulacağız arkadaşlar? Şu üçgenin alanından şu arkadaşın alanını çıkartıp sarı renkli bölgenin alanını bulacağız. Bakın mavi çıkartacağız. Mavinin alanı ne zaten arkadaşlar? Taban 6 yükseklik 3. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 9 birim kare. Peki şu mavi ve artı sarının alanını nasıl bulacağım? Burası 9 birim. Yüksekliğini şuradan çekecek olursam T'ye 3 demiştik. Yani burası ne olacak? T artı 3 dediğimiz yer 6 birim. Taban 9 çarpı yükseklik bölü 2'den 27 birim kare gelecek. Şu maviyi çıkarırsam bu sarıya da 18 birim kare kalacaktır. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. 4 ile devam edelim. Dik koordinat düzleminde y eksenini 0'a 5 noktasında kesen bir doğru çizilmekte. Bu doğrunun orijine en yakın noktası K noktasıdır. Orijinden ve K noktasından geçen doğrunun eğimi aşağıdakilerden hangisi olabilir? 0'a 5'i işaretliyorum. Şimdi dostlar şu şekilde bir K'ya 4'ü de işaretleyelim. Bakın 4 burada. K noktası da şurada olsun.
Şu şekilde bir doğru çizecek olursam öncelikle şu doğrumu çizeyim. Sonra 0'a 5'i işaretleriz. Bak, burası da 5 noktası. Hani orijinde burası. Orijine en yakın noktası. Şuradan bir dik çekecek olursam K'ya 4 noktasıymış. Pekala, neler yapacağız? Şimdi ben şunu biliyor muyum? Burası, bakın yakınlaşacak olursam şurası nedir arkadaşlar? Burası 4 birim. Sonuçta burası da K birim. Dikten dikilmiş Öklit mantığıyla bunun karesi yani 16 eşittir burası çarpı burası. Yani buraya da ben 16 bölü K diyebilirim. Şimdi arkadaşlar şu kırmızıyla boyadım. Yani bizim misal istediğimiz doğrunun eğimini bunu istiyoruz. Bu arkadaş ile şu arkadaşın dik kesiştiğini biliyorum. Yani eğimleri çarpımı eksi 1 olacak. Pekala, bizim bu kırmızıyla boyadığımız doğrunun eğimi nedir? 4 bölü K. Peki sarıyla boyadığımız doğrunun eğimi nedir? Bakın eğim açısında şöyle bir dar açıya beta dersem eğim sola yatık olduğu için eksi tam beta'dan gelecektir. Yani karşısı 5 birim. Eksi 5. Komşusu da K artı 16 bölü K. Şimdi bunu düzenlemeden direkt şurada yazayım. Hani bu ikisinin çarpımı eksi 1 yapacaktı. Yani K kare artı 16 bölü K diye şöyle yazalım. Bu ikisinin çarpımı eksi 1 dostlar. Şu K'lar birbirini götürecek zaten. Eksiler de gidecek olursa burada 20 kaldı. Bölü K kare artı 16'yı da çapraz çarpım yapalım. K kare buradan 4 gelecektir. Yani K ya 2 ya da eksi 2. Bize ne sormuştu? Orijinden ve K noktasından. K noktası burasıydı zaten. Buradan geçen doğrunun eğimi hangisi olabilir demiş. K'ya 2 dersem K bölü 4 bölü 2'den 2 gelir. Ama eksi 2 dersem yani demek ki diğer tarafta olacaktı. Eksi 2 dersem buradan da ne gelecek? 4 bölü eksi 2'den eksi 2 olarak gelecektir. Yani doğru cevap seçeneğimiz eksi 2. 5 ile devam edelim. Bir okulun bahçesinde yere analitik düzlem çizilmiştir. Bu analitik düzlem üzerinde bulunan iki öğrenci aşağıdaki gibi konuşmuştur. Ecem benim bulunduğum nokta E, Kerem ise benim bulunduğum nokta K noktasıdır demiş. Ecem ve Kerem'e eşit uzakta olan noktaların geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir demekte. Şöyle işaretleyelim isterseniz. Bu Kerem'in olduğu yer olsun. Eksi 3'e 3 noktası. Şurada Ecem'in bulunduğu nokta olsun. Biri eksi 1 noktası. Buna eşit uzakta bulunan noktaların geometrik yer denklemi sormuş bize. Pekala. Rastgele buna eşit uzakta bulunan noktalar ise biz X ve Y diyelim. Sonuçta nereye alırsam alayım X ve Y diyeceğim. Burada nereye koyarsam koyayım hep eşit uzaklıkta gelecek. Peki şurası K'ydı. Buraya da ne diyelim? P noktası diyecek olursak. Yani aslında bize neyi sormakta? KP ile EP birbirine eşit. Bunu sağlayan X ve Y arasındaki bağlantıyı sormakta. İki nokta arası uzaklık formülü nasıldı arkadaşlar? KP arası uzaklığı bulalım. Bakın ne gelecektir? X'ler farkının karesi, yani x eksi eksi 3'ten x artı 3'ün karesi artı ordinatlar farkının karesi y eksi 3'ün karesi eşittir. EP arası uzaklığı bulalım. X'ler farkı yani x eksi 1 x'ler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesi y eksi eksi 1'den y artı 1'in karesi gelecektir. Köklerden kurtulalım. İfadeyi düzenleyecek olursak x kare artı 6x artı 9 y kare eksi 6y artı 9 olacaktır. Aynı şekilde x kare eksi 2x artı 1 y kare artı 2y artı 1. Hızlı bir şekilde çözecek olursak bakın x kareler gidecek. Y kareler de birbirini götürecek. Kalan x ve y'li ifadeleri inceleyelim. Burada 6x var. Burada eksi 2x var. Karşıya attık. 8x 9 9 18 yapacaktır. Sabitleri incelemeye geçelim. 9 9 18 1 1 daha artı 2. Yine sol tarafa atarsam 18 eksi 2'den 16. Y'li ifadeleri inceleyelim. Eksi 6y'yi karşıya atarsam artı 8y olacaktır. Her iki tarafı 8'e bölersek y eşittir x eksi 2 olarak buluruz. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. 6 ile devam edelim. Analitik düzlemde Kx doğrusu eşkarelerden oluşan şekli eşit alanlı iki bölgeye ayırmıştır. Buna göre K kaçtır denilmekte. Şimdi dostlar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane eş karem var. Pekala, her birinin kenarına 1 diyeyim. Çok önemli değil yani totalde 15 birim karelik alanım var gibi düşünün. Eş iki bölgeye ayıracaksa burası 7,5, burası 7,5 olacaktır. Hani bu tarz sorularda önce ayırmaya çalışın. Yani şöyle düşünün. 2'yi dışarıda tutayım. Alttaki de 3 birim kareyi dışarıda tutayım. Hani sarılar 7,5 olacaktı. 2 tanesi buraya gittiyse burası ne gelecektir? 4,5. Aynı şekilde 3 buraya gitti. Pardon, 5,5. Buradaki sarıların alanları toplamı 5,5. 3 birim kare buraya gittiyse burası da ne gelecek? 4,5 diyebilirim. Bize zaten K dediği bu doğrunun eğimi olacağı için hani buraların kaç birim olduğu beni ilgilendirmiyor. 1 gibi düşüneceğim. Eğim oran olduğu için 1 de desek 2 de desek oran aynı gelecek. O yüzden bir kenarına 1 diyebilirsiniz. Şimdi şurasının alanı 4,5 olmak zorunda dedik madem öyleyse. Hızlı bir şekilde sorunun çözümüne geçelim. Şuraya alfa diyecek olursam bana K'yı sormuştu. Sonuçta M nedir? Tan alfa, yani bir doğrunun eğimi neydi? Y yalnız kaldığında x'in katsayısıydı. Ben direkt tan alfayı bulayım. O halde burası ne olacak sevgili dostlar? Alfa olacak. Burası 2 birimse burası ben de bilmiyorum, t birim olsun. Tan alfa ne geldi? Karşı bölü komşudan 2 bölü t.
Peki şunu biliyor muyum? Hani ben buranın alanı 4,5 demiştim. Şu üçgenin alanını taban çarpı yükseklik bölü 2'den 4,5'u da 9 bölü 2 diye yazalım. 2'ler gitti. T buradan ne geldi? 9 bölü 2. Yani şuranın uzunluğu aslında şurasının uzunluğu 9 bölü 2'ymiş. Burada eğimde yerine yazacak olursak ne geldi? 4 bölü 9. Demek ki bu aslında y eşittir 4 bölü 9 x doğrusuymuş. K'yı da buradan 4 bölü 9 olarak buluruz. Doğru cevabımız ise E şıkkı. İle devam edelim. Dik koordinat düzleminde ABC üçgeni verilmiştir. Buna göre ABC üçgeninin bir köşesinden geçerek üçgenin alanı iki eşit alanlı bölgeye ayıran en büyük eğimli doğrunun denklemi nedir? En büyük eğimli dediğine göre arkadaşlar bakın B noktasından çekmem gerekir. Çünkü bu üçgenin alanı eşit iki alanlı bölgeye ayıracaksam bir kenardan çıkarttığım zaman diğer kenarın tam ortasına götürmek zorundayım. Ki yani tabanlar aynısı, alanlar eşit olacak çünkü aynı üçgen içerisinde çalışıyorum. Hani C'den çekersem hani dik gidecek, yani düz gidecek demiyorum da en azından sola yatık gidecek. Sola yatık olduğu için eğim eksili gelir. Hani A'dan çekersem bu da sola yatık olacağından dolayı eksili gelecektir. O halde eğimin en büyük olması için B'den tam kenarın ortasına çekmem gerekir diyorum. O halde şuralar eşit iki parça ayrılacaksa alanlar eşit olacaktı. Burası AC kenarının orta noktasıdır. Orta nokta formülünden apsisleri topla 4, 2'ye böl 2. Ordinatları topla 4, 2'ye böl 2. Ben şimdi ne biliyorum artık? Hani en büyük eğimli doğru bu olacağından dolayı iki noktası bilinen bir doğrunun denklemi yazabilirim. Öncelikle eğimi bulalım. Ordinatlar farkı 2 eksi eksi 3'ten 5 bölü apsisler farkı 2 eksi eksi 6'dan 8. Eğim bu. Herhangi noktadan birini seçelim. 2'ye 2'yi seçtiğimi düşünelim arkadaşlar. Geçtiği noktayı da biliyorum. Y eksi geçtiği noktanın ordinatı eşittir eğim çarpı x eksi 2 diyecek olursam 8'i buraya atalım. 8y eksi 16. 5'i de içeriye de atalım. 5x eksi 10. Hepsini eşitliğin sağ tarafını toplayacak olursak 5x eksi 8y artı 6 olarak gelecektir doğrumuzun denklemi. Yani doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Soru 8 ile devam edelim. Konum haritası üzerinde 5x eksi 3y eksi 2 doğrultusunda Adana ilinin koordinatları A'ya B ve Bingöl ilinin koordinatları ise C, D'dir demiş. Şimdi şöyle, hani bu doğrultunun üzerinde diyor ya, demek ki bu iki nokta bu doğru üzerinde. Şimdi iki noktası bilinen doğrunun eğimini bulabiliyorum. Yani şunu yazabilirim. A ve B noktaları bu doğru üzerinde ise burada ordinatlar farkı B eksi D bölü apsisler farkı bana bu doğrunun eğimini verecektir. Aynı şekilde ben şunu da biliyorum. Bu doğrunun eğimini nasıl bulurum arkadaşlar? Bu doğrunun eğimini eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı diyerek bulabilirim.
Yani bu doğrunun eğimi 5 bölü 3'müş. Bana bu iki noktası bilinen doğrunun eğimi formülü de aynı şekilde B eksi D bölü A eksi C benden istenen ifadeye çok benzer. Her iki eşitliğin her iki tarafını takla attıracak olursam A eksi C bölü B eksi D de 3 bölü 5 olarak gelecektir. Doğru cevap seçeneğiniz C şıkkı. Soru 9 ile devam edelim. Dik koordinat düzleminde ikisi x ekseni üzerindeki M noktası da kesişen 3 doğrunun grafiği verilmiştir. D1, D2, D3 doğruların eğimleri çarpımı nedir denilmekte. Ben olsam hızlı bir şekilde hemen şu D1'den başlarım. Bakın arkadaşlar, x eksenine yaptığı pozitif yönlü açı 135 ya direkt tan 135 dersiniz ya da şöyle dersin. Hani eğim D1'in eğimi nedir? Sola yatık olduğu için eksi deyip dar açının tanjantı dersin. Buradan da zaten 45 olduğu için D1 doğrusunun eğimi eksi 1 olarak geldi. Hızlı bir şekilde D2'nin eğimini bulmaya çalışalım. Bakın burası kök 3 birim. Sonuçta burası dik. Burası 30. Burası da 30. 30 60 90'dan. O zaman D2 doğrusunun eğimi nedir? Tan 30 yani kök 3 bölü 3 veya 1 bölü kök 3 ne yazmak isterseniz. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani burayı açıyı bilmediğim için ama en azından geçtiği bir noktayı buluyorum. Yani burası 6 kök 3. Şuraya da beta diyecek olursam. Şimdi burası 30. 30'un karşısı kök 3 ise 60'ın karşısı olan şu kenar 3 gelecektir. D3 doğrusunun eğimini yazalım. X eksenine yaptı. Bakın dar açıyı aldım. Sola yatık olduğu için eksi tan beta demek zorundayım. Direkt buradan tanjantı karşı bölü komşu oranını bulalım. Sola yatık olduğu için eğimi eksi olarak yazalım. Eksi karşısı 6 kök 3 komşusu 3. D3 doğrusunun eğimi de bu şekilde geldi. Yani eksi 2 kök 3. Şuradan 3'ünü de çarpalım. Eksi 1 çarpı eksi 2 kök 3 çarpı kök 3 bölü 3 yani 1 bölü kök 3 diyeyim burada. Buradan kök 3'ler gitti. Eksi 1 ve eksi 2 çarparsam 2 olarak gelecektir. Doğru cevap seçeneğimiz E şıkkı. 10 ile devam edelim. Alan KLMN dörtgen alanı 40 birim karedir. L noktasının koordinatları nedir denilmiş arkadaşlar. Bakın şu doğrunun eğimi nedir? 2. Şu iki doğru dik kestikleri için yani şu kırmızıyı uzatayım isterseniz. Kırmızı doğru ile zaten şekilde verilen bu mavi doğru dik kestikleri için eğimleri çarpımı eksi 1 olacaktır. D doğrusunun eğimi 2 olduğundan dolayı bizim bu doğrumuzun eğimi ne olacak? Eksi 1 bölü 2. Dik kesişiyorlarsa eğimleri çarpımı eksi 1 olmalı dedim. Şimdi buradan başladık. Öncelikle şuradan başlayalım. Bakın burası 8 birimse. Hani ben şuraya alfa diyecek olursam sola yatık olduğu için eğim eksi gelecek. Yani aslında burada 1'e 2'lik bir oran var. Alfayı buraya taşıyacak olursam bu tan alfanın 1 bölü 2 gelmesi gerekir. O halde burası 8 ise burası ne olacak dostlar?
16 gelecektir. Burası da zaten 8 olduğundan dolayı burada bir Pisagor bağıntısı yaparsak bu kenarı da 8 kök 5 olarak bulmuş oluruz. Dik kenarlar birbirinin ilk katı olursa küçük olanın kök 5 katı olacaktır hipotenüs. Şimdi bu dörtgenin alanı şuraya da ben t birim diyeyim. 8 kök 5 çarpı t alan bize 40 olarak verilmişti. 8'e bölersek 5, yani kök 5t 5 ise t de buradan kök 5 olarak gelecektir. Bu burada kalsın. Burası kök 5'miş. Sonuçta burada ben bir üçgen tamamlayacak olursam. Burası dik, burası alfa ise burası da 90 eksi alfa desem burası tekrardan alfa olacak. Ne biliyorum alfada? Tan alfası hani karşı bölü komşusunun 1'e 2'lik bir oranı olacak. Yani ben buraya k dersem, buraya 2k dersem burası sağlanacaktır. Hani az önce ne demiştik? Pisagor bağıntısı ya da bir dik üçgende dik kenarları birbirinin iki katı olursa küçük olanın kök 5 katıydı. Demek ki bunun kök 5 katı neymiş dostlar? Şurası zaten kaç? Kök 5 birimdi. Demek ki k 1 olarak gelecek. O halde burası 1 ise şurası eksi 16 idi. 1 birim daha gidersem burası eksi 17. K 1 ise burasının uzunluğu 2 gelecektir. Demek ki L noktasının koordinatları nedir? Apsisi eksi 17, ordinatı ise eksi 2 olarak gelecektir. Doğru cevap seçeneğimiz ise A şıkkı olarak bulunur. 11. Dik koordinat düzleminde iki kenarı doğruları üzerinde bulunan karenin iç bölgesindeki herhangi bir noktanın karenin kenarlarına olan uzaklıkları toplamı kaçtır? Kare veya dikdörtgen gibi sorularda işte iki kenarı doğrular üzerinde bulunduğu zaman dostlar ne diyoruz? Zaten bakacak olursak bunlar birbirine paralel. Kare veya dikdörtgenin zaten bu iki kenarı da ne olacak? Karşılıklı iki kenarı birbirine paralel olmak zorunda. Hani şöyle düşünelim. İki tane doğru çizeyim. Ve bende nasıl bir formül vardı? Paralel doğruların birbirine olan uzaklıkları formülü vardı. İsterseniz şu formülü bir hatırlamaya çalışalım. Ax artı by artı c1 eşittir 0. Ax artı by artı c2 eşittir 0. Paralel olan doğruların birbirine olan uzaklığı sabitler farkı bölü x ve y'nin katsayılarının kareleri toplamı bize paralel olan iki doğrunun birbirine olan uzaklığını vermekteydi arkadaşlar. Şimdi iki kenarı bu doğrular üzerinde ise diğer iki kenarı da bu şekilde aralarında olmak zorunda. Hani şu şekilde ben isterseniz karemizi çizelim. İki kenarı bu doğrular üzerinde. Peki paralel olan doğruların birbirine olan uzaklıkları formülü kullanalım. Hani bu formülü kullanabilmeniz için doğrularda her ikisinde de ax ve by, pardon, x ve y'lerin katsayılarının aynı olması gerekecek. O halde ben şu alttaki denklemi eksiyle çarpacak olursam x eksi 2'ye eksi 4 olarak gelecektir. Şunu ve şunu kullanacağız.
Bakın sabit 1 eksi 4 1 ise 1. Sabitlerin farkı 5 bölü x'in katsayısı 1 karesi. Y'nin katsayısı 2 ya da eksi 2 fark etmez. Sonuçta karesinde gelecektir dostlar. 4 gelecektir. Bu da kök içerisindeydi. Yani bu iki doğru arası uzaklık 5 bölü kök 5'ten kök 5 birim gelecektir. Demek ki şurası kök 5. Yani karenin bir kenarı da kök 5 olarak söyleyebilirim. Bize ne demiş? İç bölgesindeki herhangi bir noktanın karenin kenarları olan uzaklıkları. Yani iki kenar toplamı diyebilirim. Şuradan bir nokta aldım. Bunun buraya olan uzaklığıyla bunun buraya olan uzaklıkları toplamı kök 5 kadardır. Aynı şekilde bu kenar olan uzaklığıyla bu kenar olan uzaklıkları toplamı yine kök 5 kadardır. Yani doğru cevabımız 2 kök 5 olarak gelecektir. 12 ile devam edelim. Dik koordinat düzleminde kenarları eksenlere paralel olan ABCD dikdörtgeni ve orijinden geçen 3 doğru verilmiştir. Verilenlere göre M kaçtır denilmekte. Şimdi dostlar bakın zaten bu dörtgendeki C noktasını verdiği için kalan bütün noktaları nokta ordinat ilişkisiyle tamamlayabilirim. Burasının apsisi kaç? 4. Burasının apsisi 4 ise nokta ordinat ilişkisi bu nokta bu doğru üzerinde olduğu için x yerine 4 dersek bakın burasının ordinatı ne gelecek? 1 olarak gelecektir. Aynı şekilde burasının ordinatı 1 ise buranın apsisini bulabilirim. Y yerine 1 dersek x ne gelecek? 1 bölü 3. Ve son olarak bu nokta sonuçta buranın apsisi de 1 bölü 3. X yerine 1 bölü 3 yazacak olursam bakın burası da m bölü 3 olarak gelecektir. Ordinatı C noktasının ordinatı da 3 olduğu için yani ben m bölü 3'e 3 diyebilirim. M de buradan 9 olarak gelecektir. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı.